Herkese merhaba arkadaşlar. Kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee FNAF delisiyle birlikte hem FNAF'ın hikayesi çekeceğiz hem de oyun oynamaya çalışacağız. FNAF'ın hikayesinin ikinci video olabilir. Yarım saatin üstünde de olabilir bu video. Hemen ekran paylaşımından ekrana paylaşalım.
Oğlum bir dur selam vereyim be. Allah Allah.
Tamam, ver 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 selamını ver.
<laughs> Selam beyler. Bayanlar, hoş geldiniz. Benim kanala abone olmayı unutmayın. Ee, benim gibi bu kanal gibi de video çekmeye başlayacağım ben de. Abone olun lütfen. Teşekkürler. Ben geri geliyorum.
Aras, şimdi şöyle yapalım. Ben FNAF altı açıyorum. Sesi duyuyorsundur inşallah.
Olur. Duyuyorum, duyuyorum.
Ay çok ses fazla. Ay ay ses çok fazla, ses çok fazla.
Geliyor ses.
Ay.
Aynen abi.
Bu arkadaşlar ikinci bölüm olacak.
FNAF tarihinin en korkunç oyunu FNAF altı.
Olabilir belki ama yani belki olabilir he. on dolarım kalmış lan.
Evet.
Hemen başlamadan önce bir etrafa göz atalım.
Evet abi. Bir göz atalım.
Görüyorsun ve şu an çok aşırı fazla kasıyor.
Aynen.
Lan burada niye bu var lan?
Ya.
Şunu koy.
Hı.
Yok bunu koyma. Bu daha iyi, bu daha iyi. Bunu niye koymadım?
O zaman başlayalım mı oyuna?
Bir dakika bir dakika. Şundan easter egg gibi bulalım. Easter egg gibi ilk önce yapalım.
Hemen.
Ben yaptım lan gerçi.
Aa, bunu bulmuştuk.
Hatırlıyorsun değil mi telefonda? Oh! Ay ay çok ses çok fazla, ses çok fazla ya. Çok kötü geliyor ses.
Muhammed ses çok kötü.
Aras ben seni duyamıyorum yalnız şu an.
Ben de seni duyuyorum.
Oh! Aras araba mor lan. A- araba mor. Lan başlayacağım ensesine de.
Lap.
Ben çıktım.
Dedi mi ses?
Ya ses çok fazla ya. Çok, ses çok garip geliyor.
Aynen abi.
Sponsor alsak mı lan?
Hı?
Sponsor almayalım lan. Sponsor almayacağımı yemin ettim.
Allah.
Almayacağım. Çok zorlaştırıyor geceleri. Sponsor al da öl onun açılımı normalde.
<laughs> O.
Evet arkadaşlar.
Başladık.
Şu an başladık. Hemen bir görev yapalım. X ve Z ile oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz da ilk videodan.
Şu an ben gözüm kapalı sadece dinliyorum.
Lan jumpscare yemeyiz lan. O kadar da noob değiliz.
İnşallah. Zaten hatırlıyorum senin nasıl oynadığını.
<laughs> Geride geride değil mi?
Unutmadım. Evet. <laughs> Eli titriyordu arkadaşlar Muhammed'in.
Ya anlatma şunu ya.
Hiç konuşma. Arabada değilmiş, nereye gittiğinde değilmiş.
Niye bana sorulmadı?
Yürüme lan.
Ee, kanka sen oyna ben.
Yürüme lan ventlerde.
Kanka sen oyna.
Namussuz. Sen anlat. Ay ben Silent Ventilation'ı açmayı unuttum.
Evet geldim arkadaşlar.
Aa! Çüş!
Özür dilerim.
Çüş!
Kanka özür dilerim, bir işim vardı, hemen onu yapıp geldim.
Bekle Aras hemen. Vent. Yes. Activate.
Korkuyorum.
Bir şey olmaz. Silent Ventilation açık. Saldıramazlar. Saldırırlar gerçi. <laughs> Alayına saldırırlar. Ama daha, daha az ses çıkartıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Amin.
Tamam, o, oradaki gitti.
Arkadaşlar benim kanalıma kanka, Muhammed bir duyuru yapmak istiyorum izninle.
Burada var mı? Yap.
Ee, bu kanala ve benim kanalıma, FNAF Delisi kanalına ve FNAF Muho kanalına abone olmayanın rüyasına FNAF karakterleri girer inşallah. Amin.
Ya bunu deme ya. Bak Aras şu an sakın dikkatimi... Allah! Beke basacaktım. Geri tuşuna basacaktım.
Ee, annene
Şey şu an çıkacak.
Dayın abin niye kavga ediyor?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Advere... Ay çok ses çıkacak. Çok ses çıkacak. Dikkatli ol Aras. Jumpscare yemeye hazır ol.
Arkadaşlar bu arada ikinci video e, anlatım konusunda belki canlı yayın yaparım.
Ay!
Muhammed. Arkadaşlar bir de jumpscare yiyecek kadar noob muyuz diyor.
Ulan ikinci gecedeydik, ben onu unuttum.
Oğlum ne yaptın?
Kardeş ne oldu biliyor musun? Oyunun sesi gitti la. Oha oyunun sesi gitti.
Kanka bence U C N daha komik.
<laughs> Bu cene daha güzel oğlum. La oyunun sesi gitti lan.
Anam.
Oha oyun çalışmıyor. Bekle alt F dört.
Kanka U C N'ye gir. U C N.
Alt tab. O oyun çöktü. Oyun çöktü, dur dur dur.
Oha.
Jumpscare yedim, yanlışlıkla bilgisayara vurmuş olabilirim. <laughs> Korkudan.
Ya oğlum. Ya neden bilgisayar vuruyorsun? Şimdi video çekemeyeceğiz.
Lan bir dakika, ben şu an şu bilgisayarı kurtarabilsem iyi.
İnşallah.
Del.
Kanka U C N'ye gir.
U C'ye gireceğim zaten.
Yoksa FNAF altıda sen bilgisayarı kıracaksın. U C N.
Heh.
Ya ya.
Görev yöneticisi.
Çok arkadaşlar gözümden yaş akıyor, gözüm sulandı.
Tamam tamam. Bize resmi exe. Şunu sonlandır. Heh, şu an oh rahatladı be. Oh.
Arkadaşlar demin iki saniye önce olan saniye önce gözüm sulandı.
Arkadaşlar Freddy Fazbear F F P S yani. Evet arkadaşlar, yine klasik bir tane oyunumuz.
Ya oyunun sesini kıs. Kanka oyunun sesini kıs.
Sen sen kız oğlum, sen kendinden kız.
Ben fullemişim sesi. Pardon kanka.
Kardeşim sen bana bir tane karakter öner. Neyle yarış? Aa bak, jumpscare yediğim o karakter. Püh!
Hayır oğlum onu koyma.
Bak saçmalık var bak. Saçmalık var. Biz madem burada William Afton olarak oynuyoruz. Biz burada William Afton'ız. Ulan Springtrap'ın içinde kim var o zaman? Scrap Trap'in içinde ne var? Bir de Afton diye koymuşlar.
Kanka balon boyu koy.
Şunu.
Hı hı.
A koymasa.
Neden? Çok şey.
Ben bunu geçemiyorum ya.
Tamam koyma.
Gel gel challenge yapalım gel. Bir atak bir gel.
Okey challenge.
Bunda biraz iyiyim de inşallah bir şey olmamıştır.
Freddy de var ya.
Kim?
Abi Golden Freddy de var. Ne yapacağız?
Golden Freddy basit oğlum.
Ee. Yürü git. Nesi basit.
Ulan kamerayı kapatıyorsun gidiyorsun lan, daha ne istiyorsun? Aa Lefty vardı lan. Değil mi lan, Lefty var.
Lefty ne?
Lefty seni öldürme.
Hmm. Hmm. Oğlum o ne sesi?
Para topla. Kapı kapatma sesi.
Cidden mi?
Kapılar kapalıymış oğlum. Tövbe tövbe.
Oğlum Golden Freddy ne alaka?
Bak Ferdi abi var. Ferdi abi de.
Aa Ferdi. Ferdi abi. Selam söyle.
Çüş, ikisi aynı anda geldi. Hayvan herifler.
<gasps>
Sanırım çözmeye başladım mantığı.
İnşallah. Zaten oynuyorsun ya.
Lefty nerede la?
Oğlum karşıda Freddy var.
Biliyorum o benden para isteyecek. elli kuruş ver lan diyecek birazdan. İyi izle. Aa, aa, aa ver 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 ver. O para ver, para para. Para ver, para para para. Para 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 para.
Ya bunlar bir de senden şey rüşvet rüşvet şey keko gibi para istiyor zorla.
Şu istiyor.
Ver.
Söylersin.
Arkadaşlar ben sizi unutmuş gibi davranmayın. Önden namussuz geldi. Kapattım kapıyı.
Tövbe, ne oluyor?
Aa, kısa yollar gitti. Aa, kısa yollar gitti. Yedik ayvayı. Kısa yollar gitti. Heh, geri geldi. Oh.
Gözümü kapatabilirim.
Şu an enerjim çok az. Dayanacak mıyım bilmiyorum. Left de vardı değil mi la?
otuz dokuza düştü.
Ay! Lan ben yanlış şey aldım. Jumpscare yiyeceğiz. Enerji bitecek.
Kaç saniye sonra?
Evet. Enerji sıfır olacak. O zaman. Aa, gelmiş. Freddy gelmiş lan. Kap
O neydi?
Neyse gel gel.
Aa, Keko Foxy.
Ben ben senden bir sana ısı yalıtması alayım. Lan kapıyı kapat. Kapıyı şunun kafasına kapat. Açtım lan ben kapıyı. Açmışım. Uf, kardeşim bak. Yukarıda saat yazıyor bak. Saat altında ne kadar süre kaldığını yazıyor. Her yarım saatte bir atlıyor süre, tamam mı? Dayan. Bir ses geldi lan.
yirmi bire indi. yirmi, on dokuz, sekiz.
Bak yetmeyebilir. Biraz şu vantilatörü kapat.
İndiren var mı? on yedi.
Ne indiren?
Enerjiyi.
Çok enerji yediler ya. Ne yapayım, çok enerji yiyorlar.
Evet, on altı. İndiren varsa satıyorum. İndiren yoksa satıyorum. on beş geliyor mu?
on beş geldi.
beş geldi. Evet, indi.
Ee, enerji ver, enerji ver, enerji ver, enerji ver.
Enerji aldın mı?
Aldım, yüzde bir aldım ama.
Kanka çok fark etmiş.
Please deposit
Yani.
Al paranı.
for depositing five coins.
Yürü git Keko.
Aha, aha geçiyoruz. Hadi, hadi. Lan vantilatörü aç. Left'ten jumpscare yiyeceğiz, az kaldı.
Oo.
Hadi. Bak Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Ne kadar kaldı?
Allah'ım sen büyüksün. Hadi sen Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. yüz elli enerji kaldı. Eğer Ferdi abi geldiyse yedik ayvayı. Gelmemiş. Kamera şu an hiç bakmıyorum da. Aha! Aha geçiyoruz da.
O geçemedik. Bir. Bitti. Geçtik.
Yar, what can I do for you?
Dört oldu.
Bekle.
Sıfır.
Lan.
Gözümü kapatabilirim.
Ferdi'den jumpscare yiyeceğiz. İyi izle. Namussuz Ferdi abi.
Korkan korkmuş olur.
Ben yüzde iki enerji fazladan almayı unuttum. Ya bak Lefty sıkıntı çıkartmadı bize. Şu da sıkıntı çıkartmadı. Ferdi abi ben senin kafana. Neyse bir zaten iki. Aa ka İçimizden geçecek. Kaos iki açtım. Kaos ikiyi açtım. Kapa kapa kapa. Kapa.
Maldı.
Kaos ikiyi açtım.
Yani.
Bunlarla yarışacaktım. Hayır hayır, bunları sevmiyorum ben. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şunu yukarı kaydır.
Toy Freddy.
Toy Freddy ile bir el. Toy Freddy bekle.
Oğlum neden yirmi yapıyorsun?
yirmi yapacağım. Tüm toy anima bu toy animatronik değil, toy animatronik değil, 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 değil.
Toy balon boy. <laughs>
<laughs> Ha, Phone Guy da olacak.
Pongay. Şu fili de koy, fili.
Kimi?
Fil vardı ya.
Onun çok garip bir mantığı var kardeşim. Kaç dakika oldu lan? Bir dakika videoyu başlatalım. Oha on üç dakika olmuş lan.
Hmm.
Lan ben gece ne koyduydum? He. Hatırladım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hop.
Biz arkadaşlara. Ama Golden'cım bir sözümü bitirseydim. Çıka.
Lan bekle, kapıyı kapatmam lazım ya.
Tabii sözümü bitirseydim iyi olacak.
Lan yeter. Kim geldi bu sefer?
Vallahi ben değil abi.
Evet o gelmiş.
Şey
Bunu arada bir kontrol edeceğiz işte, lafının gelişi.
Muhammed bir şey söyleyeceğim bu arada. Ee, biz bir söz verdik ama şey yapalım mı?
Söyle.
Hani burada oynarken bir yandan da konuşalım mı?
Anlamadım lan.
Şimdi biz hani ikinci video yerine bu videoda hem konuşalım mı?
Ya anlamadım ki, bekle. Bekle biraz, gece bitsin ondan sonra söyle.
Aa.
Ee, ne versin aga, ne versin ne versin.
Sandro.
Anam Gregory çıktı. E, Evan'ı gördük. Evan'ı gördüm. Yüzde bir ver. Phone Guy konuşsun lan.
Aha Pongay. Ne var Pongay?
Seviyorum ben bu adamı bu oyunda ya. Bir, iki ve üçüncü. Yuh! Yeter lan, adamlar double girdi.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, Uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Lan çabuk git, çabuk çabuk. Ölüyordum oğlum.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Burada büyük ihtimal evet. Euzubillah, euzubillah.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of
Me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Lan bekle ulan.
power, right?
Orada bakalım
Kaç, ne versin, ne versin, ne versin.
Uh, I also want to emphasize the importance of
muho kaç abone olmuş?
Soundproof ver, soundproof.
door lights.
Alamadım.
Are blind spots for camera
Yüzde bir, yüzde bir. Heh, adam jumpscare atacaktı az kalsın.
Ne oluyor oğlum?
Öldük büyük ihtimal bu arada. İyi ölmemişiz, ölmemişiz. Şu kapıyı kapat.
Ee, Muhammed yirmi abone olmuşsun. Biliyor muydun?
Evet, olalı çok oldu. Bir hafta falan.
Ee,
Bir hafta, iki hafta oldu. Yeter lan, ben sizi koyduğuma pişman oldum.
Oo, iki yüz otuz yedi.
Koyduğuma pişman oldum lan sizi. Bu arada arkadaşlar, gülmek isteyenler için söylüyorum. Yeni attım.
Sakın oynamayın.
Şu, bak.
Panik atağı olan oynamasın.
Yeni attım. Yeni attım, yeter lan.
Tamam oyna, ha, oynasın.
Yeni attık. Yeni attığım short videosunda şöyle bir şey var. Ee, F NAF neydi? Poppy Playtime'ın şeyini yaptım.
Komik kesitler.
Evet, onu izleyin bu arada, çok güzel. Kaseti buldum. Kaseti buldum. Kaseti bulduk. Kaseti, kaseti buldum.
K S D'yi buldum. <laughs> K S D'yi buldum.
Ka- kapıyı kapatamadım lan. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Kapı kapı.
Freddy ne yapıyor?
Heh. Eğer sen onu F NAF oynarken yardım etmezsen mister Hugs and Five Nights at mister Hugs oynuyor. Ah! Şüş!
Bitti.
Bitmedik. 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 Kapak saat beş. Ah be, yanlış yeri kapattım.
Ne oldu?
Giderim bir sefere konuşur gelirim.
Ah be, tıklayamadım. Öldük. Öldük.
Toy çıkacı.
Anam. Lan Toy Chica dedi, Toy Chica attı. Ulan bari Toy Freddy deseydin lan.
Oğlum Toy Chica dedim, tekte vurdum.
Toy Chica. Ha, hepsini sıfır yap. Gözünü seveyim.
Kanka sen U C N oynayabiliyorsun değil mi?
Ulan oynayamıyor olsaydım bu iki bin altı yüz puan nereden geldi?
Doğru, haklısın.
Onu da beleş bir geceydi ya. Beleş bir geceyle yaptım onu ben.
Ee, ne oldu?
Az oynayabiliyorum ama çok zevkli U C N oynaması, biliyor musun? Mesela bak bunu koyuyorsun. Sonra hepsini tekrardan sıfır yapıp hepsine bir ekleyip bakıyorsun. Hepsine beş ekliyorsun. Sonra hepsine on yapıyorsun. Ondan sonra hepsini yirmi yapıyorsun.
Hı?
Sonra geceye giriyorsun. Sonra jumpscare yiyorsun.
Hepsini on, hepsini beş yap koy.
Öyle mi gireyim?
O hepsini yirmi yaptın.
Evet. yirmiye yirmi rekorunu geçeceğim bu arada. yirmiye yirmi rekorunu geçeceğim. Oo.
On tabut ne alaka? Bir durun be. Ekrandaki neydi öyle?
Ah, Puppet'tan yiyeceğiz jumpscare'ı.
Korkmadım.
Ben buna nasıl jumpscare yedim lan? Lan ben bunun Türkçe dublajını oynamak istiyorum ama Türkçe dublajı indiremiyorum. Sıkıntı var.
Değil mi ya?
Türkçe dublajını istiyorum ya. Hepsini bir mi yapayım kardeşim?
Elendim şimdi defol git.
Arkadaşlar bu arada siz unuttum sanmayın.
Unuttu.
<laughs> Unuttu diyor bir de. Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter bir şu an u sepet sepette ne ya? Şeyde beleş, adını siz söyleyin.
Evet, Trendyol'dan sepet ekleyebiliyorsunuz.
Steam'de beleş.
Biliyor muydunuz?
Steam'de beleş, Steam'de beleş. Steam'de o yükleyebilirsiniz. Telefonu destekleyen veya bilgisayar destekleyen olursa indirebilirsiniz. Çok güzel de kurup oynayabilirsiniz.
Kaliteli.
Hatta bakın bir dakika, ben şu oyunu kapatayım da bir.
Kalitedir kalite.
Lan ben U C N'yi kapattım mı lan? Ne ara kapattım? Neyse. Bakın arkadaşlar şimdi Steam'e girip gösteriyorum size.
Kapatayım dedim dedim.
Hemen Steam'e giriyorum. Bak bak bak. Bakın şu an şu oyun beleş.
Poppy Playtime.
Ama yani görüyorsunuz.
Kanka aç.
Yok fazla yer. Aç ne lan, benim bilgisayar destekliyor mu sanıyorsun?
Demiyor mu?
Desteklemiyor. Benim bilgisayar ne sandın kardeşim?
Aga be.
Arkadaşlar şimdi başka ne yapalım? Yani başka yapacak bir şey kalmadı. <laughs> İki oyunda tanıttım.
Sende hiç başka FNAF oyunu yok mu?
Para verirsen var. Arkadaşlar bakın.
Ne?
Öne çıkanlar değil lan. Anam yanlış yere girdim. İstek listesi.
Püh.
Sa Sagır. Ha, Sağır Yiğit Muhammed'miş. Oo, on sekiz T L.
Kimliğim açığa çıktı. Yedik ayvayı. Görüyorsun. Hepsi paralı. Şu yakında gelecek. Bilgisayar kaldırırsa bunu alacağım.
O ne?
Mod. FNAF dört istiyor ama. Aa, Security Breach yok mu diyordu ya.
<laughs>
Bak bak kaç lira.
Of.
Şu oyunları istiyorum. Çok kişi oynanabilir. Ben bu oyunu hele hele çok istiyorum.
Bunlar ne?
Oyun.
Sonic Adventure iki.
Çok zevkli biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Kütüphaneye bak. Korkuya bak ne koydum. The Cursed iki diye bir oyun var. Bunu çekerim ama oha, Red Match iki güncelleme istiyor.
O ne?
Güncelle.
Bu ne?
Savaş oyunu ama çok güzel bir savaş oyunu. Neyse arkadaşlar kaç dakika oldu? Son bir challenge daha yapıp kapatalım o zaman. yirmi dakika olmuş.
Olur.
Son bir challenge bak. Son challenge. Ve dillere destan olacak, tamam mı? Seç.
Şimdi ben yeni
Settle beş yap. Başla.
Hayır lan. Çüş.
Um, Settle bir.
Şundan korkuyorum. Şundan korkuyorum. Başka.
Bana.
Şundan korkuyorum. Şundan daha da çok korkuyorum. Engelleyemiyorsun. Neyse şimdi. Golden Freddy'yi bir yirmi yap ilk öncelik. Gelmiyor zaten ofise ya. Gelmiyor ya, gelmiyor ref. Golden Freddy Fredbear çıkartmaya çalışıyorum, yine gelmiyor.
Kanka Fredbear hangisi? Bir göstersene.
Fredbear Golden Freddy'dir.
Oğlum başka at takmışsınız hayvana, yazık.
Ne takmışsınız?
Başka at takmışsınız Fredbear diye. Golden Freddy öz adı var.
Golden Freddy.
Bırakın ayıyı.
Bak Golden Freddy aslında Fredbear'dır aynı. Oo, bug oldu. Bug oldu. sekiz bin puanlık ofiste başladım.
Ne?
sekiz bin puanlık ofis, ofis burası.
Ha?
E, aa işte.
Ben arkadaşlar hiç U C N'i anlamadığım için bilmiyorum.
Dur ben sana bir şey biti, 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 bitsin de şu gece Fredbear bana bir jumpscare atsın da. Lan para yok. Kardeş şaka maka para yok lan normalde.
Oğlum vardı ya. Demin orada vardı.
Aldım işte. Aldım onu ama çok az çıkıyor para. Lan normalde bir milyar falan çıkardı. on lira falan çıkardı bir, bir yerden. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz almaya. He. Kaç lira? on fast coin. E,
Muhammed şey,
Evet.
ekrana bana uyarı geldi. Şey kapanabilir şu an ya da
Arkadaşlar ee, kapanırsa tekrar açarız yani, sıkıntı yok.
okey. Ben şuradan okey.
Arkadaşlar bu arada kapanırsa can destek açmam gerekecek. yüzde kırk enerji kaldı lan.
Ne yapacağız? Hmm.
Ne yapacağız? Çok kötü şeyler olacak birazdan bize.
Oturup <laughs> ölmeyi bekleyeceğiz.
He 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 şükür.
Ne oldu? Kanka bu F N A F dörtteki oda değil mi?
Evet işte sekiz bin puanlık. Kardeş her an jumpscare gelebilir, dikkatli ol.
Allahu Ekber.
Bak normalde gelir bizim namussuz. Hemen gelir ya, bak beleş para bulsun hemen gelir. Ulan burada beleş para var, hem de D ile başlıyor. Gel gel. Gel abi gel gel. Gel gel. Gel lan. Namussuz. Gel. Artık namussuz Fred bir bozuntusu Golden Fred Golden Freddy.
Oğlum ne diyorsun ay, ayı ya, yazık be.
Gel lan.
Onun da bir canı var, yazık. Ha ne oldu? Ne?
Arkadaşlar video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bugün Golden Freddy'yi çıkartamadık.
Bay bay.
Bay bay. Ben niye buraya girdim lan? Aa! Aa, kapatamadım videoyu.